Evet arkadaşlar. Selamlar. Ben Yusuf Koçak. YouTube'da da sayfam var. Uçan Karavan sıfır altı otuz altı. Ee, yirmi iki Avrupa ülkesi gezdim. on altı Asya ülkesi gezdim. Kendimin bazı becerilerim var. Onları yapıyorum. Ee, bir e, Orkam'dan kamp aldım. Ee, Koçtaş'tan. Bazı eksiklerini gördüm. Kendime geliştirdim. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Ne ürün alırsanız alın, onlar mutlaka geliştirilebilir veya kendinize uygun bir hale getirilebilir. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var hesabından. Bunun en büyük eksikliği bu katlanıyor, şöyle bir çantaya konuluyor. Bu kadar. Bunun en büyük eksikliği arkadaşlar, hava almada sıkıntı yaşıyordu. Ben bunun e, şöyle anlatayım size. Şu gördüğünüz şeyi aldım. bin lira bu. Bunun ayaklarını kestim. Böyle yaptım. Bu buraya tam oturuyor. Şöyle tutayım daha net görün. Burada ızgaranızı yapabilirsiniz. Bunun artık işi kalmadı. Sonra bu şey ısınmada biraz gevşeme yapıyor. Onu yok etmek için şöyle bir aparat yaptırdım. Bu hem ocaküstü çaydanlığını, tavanı ekstra koyuyorsun. Böyle de mangalını koyabilirsin. Etini, kırını yapacaksın. Bunun ayaklarını kestim. Dört ayağını. Ve buna monte ettim. Bakın. Şimdi alttan hava alma olayı daha da yükseldi. Bunu da böyle koyuyorum. Bu aletimizi de böyle koyuyoruz. İstediğimiz anda ızgara yapacağız. Ee, yemek yapacağın zaman zaten üzerine direkt tava koyarsın. Tencereni koyuyorsun. Burası e, çok harika bir şey. Çalı çırpı, tüpe bile gerek kalmıyor. Anında yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Şu kapağı yaptırdım ben. Ayaklarını e, ayak taktım buna. Bir de bunu yaptırdım. Bir de ekstra olarak şu kenarlardaki delikleri kapattım. Alttan delik verdim. İçine de bir ızgara yaptıracağım şimdi. Ufak bir ızgara. Odun ateş onun altında yanacak. Buradaki yerden de ekstra havasını alacak. Ve Ufak bir odunda bir çaydanlığı inanın beş dakikada kaynatıyor. Ateşi tamamıyla veriyor. Hava alınca böyle harlayan bir yangına dönüşüyor. O yüzden şey, e, bunda da köze inince odunlar e, neredeyse şu seviyeye iniyor. O zaman da bunu koyduğunda eğer ateş azsa şunu alırsın. Varsa şunu koyarsın. Biraz daha yükseltir. Ve böylelikle kampta kullanacaksın. Hepsi bunun içine sığıyor. Gayet basit, ufak bir şey. Ama kullanmak için kendinize uygun hale getirmeniz gerekiyor. Buradaki eksiklikler bu. Bunları giderdim ve denedim, başarılı oldum. Bunun da ayaklarını kestim. Buna ekledim. Süper bir hale geldi. Bu ayaklar da portatif. İstediğin anda sökülüyor. Şöyle göstereyim onu da. Sonra işte. Buyurun. Ayaklar söküldü. Vidaları sabitledim oraya. Buyurun. Tekrar şöyle takayım ben. İşte. Ayakları tekrar takıyorum. Bakın. Ayak takıldı tekrar. Şeyimizi de koyacağız. Güzel günlerde kullanacağız inşallah. Böyle bir şey yapmak isteyen olursa bilginiz olsun. Çok kullanışlı, çok kullanışlı, çok kullanışlı. Herkese saygı ve selamlar. Kucak dolusu selamlar. Herkesin gönlünce olsun bu yalan dünya. Kimse üzülmesin, kimse kimseyi üzmesin. İyi ki varsınız. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Uçan Karavan sıfır altı otuz altı YouTube. Bye.